Bu videoyu sonuna kadar izleyip ve beğenen herkese inşallah Leon çıkar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bu videomuzda mükemmel karakter çıkarma taktiğinize karşınızdayım. Karakter çıkarma taktiğine geçmeden önce Bull'la birkaç tane hesaplaşma maçı atacağız ve harika bir karakter çıkarma taktiği var elimde, unutmayın. Bu karakter çıkarma taktiğini şimdi göstereceğim. Önce Bull'la bir tek hesaplaşma giriyoruz. Siz de videoyu hemen geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, maçımıza giriş yapıyoruz ve güzel bir maç olmasını istiyoruz. Maçtan sonra iki maç yapacağız. Sonra o taktiği göstereceğim size. Bull bu haritada çok iyi, gayet iyi. Hemen Bull'la gayet güzel bir maç atmayı düşünüyorum. Siz de bu sırada maçı izlerken videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma da şu an ilk, ilk kez bu kanalı izliyorsanız ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve daha önceden izleyenler varsa da kanalıma abone olmayanlar varsa onlar da şu an kanalıma abone olabilir. Bu fırsat değerlendirin diyorum maç yaparken. Ve güzel ortaya aldık. Burada bayağı yük topladık size anlatırken. Oh bak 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 bak, çok güzel, çok güzel, mükemmel. Mükemmel. Güzel kildi. Like'ınızı alırım. Gayet güzel. Şu içeriye doğru giriş yapalım bu arada. Hiç güzel olmadı bu. Öleceğiz galiba biz burada ya. O beni nasıl gördü? Yani nereden anladı? Görünüyor mu ki ben? Yo. Abi bak gözükmüyor muyum bak. O tedirgin oldu. Halbuki hiç gözükmedim. Shelly de tedirgin oldu. Keşke çıkmasaydım ya. Tüh, öldük galiba. Evet, üçüncü olduk arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Siz de yani söyledim, gerek var mı bilmiyorum ama ne kadar etkili oluyor. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sonraki maçımıza geçiyoruz hemen. Evet. Şu yukarıdaki yükü alabiliriz. Bir de şu anda yukarıda Rosa var. Rosa saldıracak gibi duruyor. Ondan önce biz saldırırsak daha güzel olur. Tak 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 tak. Bibi'ye yükü bıraktık ya.
Arkadaş olalım mı bir arkadaş? Oh, arkadaş olalım mı? Vuracak bak. Tahmin ettim ama geriye atacağını bildiğimden dolayı korkmadım. Şu yükleri alırsam diyeceğim, Bibi geliyor ya. Abi bak orada yükümü aldın. Bari burada sal da alayım be birader. Bak, insanların gözü doymuyor doymuyor. O kadar şey aldı benden, yine alıyor. Doyumsuz ya. Heh. Şu El Primo alsaydı keşke Bibi'yi. Ben bırakıyorum ya Bibi'yi, gidiyorum ben. İyi şu an ya. Bura gayet güzel. Değil mi arkadaşlar? Ve şu an iki kişi kaldık ve Shelly. Ve Shelly'nin on yükü var, yani kısacası öldük. Şöyle bir deneme yapalım. Ya belliydi. Yine denedik ama. Ve evet arkadaşlar, taktiğimize geçiyoruz şimdi. Bence çok güzel bir taktik. Siz de lütfen deneyin. Benim kutu sayım az olduğundan dolayı çıkmayabilir. Ama gayet iyi bir taktik olduğundan dolayı sizin kutunuz biraz yirmiyi otuzu geçtiyse lütfen siz de deneyin. Çıkmayan karakterleri gösteriyorum size. Çıkmayan karakterlerde görüyorsunuz, efsanevilerin falan hiçbiri çıkmamış. Gizemlerin destansılardan birkaç tane çıkmış. Konuma geliyorsunuz. Konumdan aşağı iniyorsunuz ve Kırgızistan yapıyorsunuz. Bakın solda Kırgızistan var. Şimdi geldi, evet. Kiribati'nin altında Kırgızistan var. Ona giriyorsunuz. Bu arada dile, dile giriyorsunuz. Dilden de şu Deutsch var ya, Deutsch. Heh, şu Deutsch'un altındaki. Sağ üstün altındakine basıyorsunuz ve dili ona ayarlıyorsunuz. Bu gayet önemli. Ve sonraki yapacağınız şey dükkana girip içerik üreticisine destek yer miydi, öyle bir şeydi işte. Buraya New'in N'si büyük, New alt tire, e, Legend'ın L'si büyük, Legend eksi yani tire, istediğiniz karakterin adı. Crow yoktu. Bir Crow yazalım. Crow'un C'si büyük. Ondan sonra başka ne yoktu? Bir yoktu. Bir yazıyoruz. Başka ne yoktu? Mortis yoktu. Bir de Mortis'i yazalım.
Tamam. Şimdi çıkın ve kutuları açmaya başlıyoruz arkadaşlar. İlk kutumuzu açıyoruz. Yani kutu saymaz olduğundan da çıkmayabilir ama siz mutlaka deneyin. Ve çıkarsa eğer yorumlara da lütfen yazın çıktıysa. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun ve videomu beğenin lütfen. Açıyoruz. Elmasımız otuz olursa bir tane büyük kutu açacağım. Şeyde, dükkanda. yirmi iki oldu. Bir de şeye bakalım. Ee, şey orana söyleyemedim. Bakıyoruz. Pek yüksek değil işte, gördüğünüz gibi. Açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada söylüyorum, lütfen bulunduğumuz zaman zarflarında zorunlu olmadığı sürece, bu arada bir şey çıkmadı, dışarı çıkmayın diyorum. Ve arkadaşlar gösterdiğim gibi bir şey çıkmadı çünkü kutu sayılmazdı. Ama mutlaka bu taktiği deneyin, işe yarıyor. Ve ben şimdi diğer hesabıma geçeceğim. Diğer hesabımda size birkaç kutu daha açacağım. Evet arkadaşlar, geçtik ve hemen konumumuzu Kırgızistan yapıyoruz. Dilimiz zaten öyle şu an. Ve şu an konumumuzu Kırgızistan yapıp hemen şey yapıyoruz. Konumumuzu Kırgızistan yaptık. Taktiğe geçiyoruz. üç tane kutu var, yani büyük bir ihtimal çıkmayacak ama belki çıkar diye. Yani sizin kutu kutularınız çoksa lütfen bu taktiği deneyin. Bu taktik gerçekten işe yarıyor. Hemen buraya yeniden new alt yanlış yazdım. Alt legend tre ve istediğiniz karakter, çıkmayan karakterin adını yazıyoruz. Mortis yazıyoruz. Bir tane yazdık, zaten üç tane kutu var, kaç tane çıkabilir? Bir şey çıkmayacak galiba. Evet, çıkmadı. Bir kere de bu hesapta bir maç atıyoruz Shelly'yle. Ve videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Siz de eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu buraya kadar izlediyseniz de yorumlara izledim yazıyorsunuz. Arkadaşlar sizi çok seviyorum, seviliyorsunuz. Siz de bana destek olmak için istediklerimi yaparsınız inşallah diyorum. Gayet güzel içeriği fethettik diyebiliriz. Bunu alıyoruz. Sonra diğerini gidelim, onu alalım. Güzel. Rosa öldün. Seninle uğraşamam şimdi. Ve tek ultiyle. Tek. Mükemmel. Bak bu killin hatırına aşağıdan bir like'ınızı. Ama alırım bu arada, kol sakin sakin.
O kolda alacağım abi ben. Alacağım. Ya beni boşuna uğraştırdın Colt. Ya Poco. Uğraştırma beni ya. Uğraştırma beni, şimdi hemen öleceksin zaten. Sıradaki kurbanımız Poco. Öleceksin kardeşim. Ulti açıldı, tamam. Tık tık tık. Gayet güzel bir kill oldu. Ve işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Siz de lütfen hemen kanalıma abone olup bildirimleri açıp videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.